Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi oyun oynayacağız. Ne oynayalım? Roblox oynayalım. Şimdi ne oynayalım seçelim. Bir şunu oynayalım. Ondan sonra farklı oyunlar falan oynarız arkadaşlar. Şimdi şuraya koyayım. Şimdi şuradan bir tane ben ne çağırayım. Ne diyor? <gasps> Bindik arkadaşlar. Gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Uy. <laughs> Lan bu ne? Elektrik mi oldu? Gidiyoruz, gittik. Çok hızlı gidiyoruz. 300'lerde gidiyoruz. Şimdi uçacağız bir dakika ya da uçmayacağız. <gasps> Dur dur dur. O lavlı yere gelmişiz ya. Arkadaşlar benim bir kanalım var. 6 abone. Bu videoyu oraya atacağım. Oha. Ne oldu? Ha. Neyse. Oha, nereye uçtuk biz? Düştük. Arkadaşlar düştük. Hah, geldik. Hı. Venezay. Rob. Kafam dönmüyor. Minyon. Batman. Ne oluyor oğlum? Nasıl oluyor? Kim o? Ha. Bu. Rengarenk bu. Kaya.
Kayaya bineyim bari. Kaya sana biniyorum. Bir dakika. Kameramı açayım. Geldim. Tipe bak ya. Bu ne? Kameraya mı bakıyorum, oyuna mı bakıyorum? Bir dakika, şunu şuraya mı koysam bir dakika. Ha. Bu beni çok yamuk gösteriyor. Bir dakika. Ters. Bu sefer de ters. Ne oluyor lan? Ya parmağım çıkıyor. Oğlum ne oluyor? Ya kafam anlamıyor. Neredeyiz biz? 200, 300. Yavaşladık. 100. Biraz ya. Hala şunu anlamıyorum. Kaşıma ne olmuş lan? Çizik attırmışım. Doğru yer çizik attırdık. Oraya nasıl denk gelmezsin? Öldüm. Nasıl olmaz abi? Dükkandan bir şey alamıyoruz. Dur şu Veneza'ya binelim. Epic. Ha. Ama Veneza'ya geçmişiz. O ne? Adam orada şarkı dinliyormuş ya. <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar ben anlamıyorum şu an ne oldu. Ama biz nereye gidiyoruz, ben de karşı. O adama geçtim. Venezia adamsın ha. Ya da kızsın. Hop. <clears throat> Arkadaşlar size demeyi unuttum. Fazla gelmesi için ne diyor?
Ne yapıyorsun sen?